Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle su maymuncukları deniyoruz.
Ve arkadaşlar
Bu yeşilli benim. Biz kavanoza koyduk daha önce de. Bu da
benim.
Evet arkadaşlar.
Ve morlu.
Benimkisi yeşil.
Şimdiden büyümeye başladılar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz size gösterelim.
Arkadaşlar, ben kendim dokusu çok güzel arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Gül gibi bir şeye benzedi. Arkadaşlar biz şey yapacağız şimdi.
Daha önce de
Part 2'ye gelin lütfen. Arkadaşlar Part 2'li yapmak zorundayız çünkü bekletirsek gene de biter.
Abla, ben de yapabilir miyim?
Tamam.
Ve arkadaşlar
Çok hoş bir dokusu var gerçekten.
Evet.
Arkadaşlar biz
Suyla dolduğu için bu şey oluyor
Arkadaşlar, yarına Part 2 gelir.
Ve abla çok büyük ve arkadaşlar çok büyük oluyor.
Ah, düştü. Arkadaşlar gerçekten çok büyük.
Çok büyük oluyor arkadaşlar.
Bir saniyede bile büyüyor resmen.
Evet arkadaşlar.
Ama tutamadım. Tutamıyorum da. Oy.
Ve yani arkadaşlar
Aa, patladı.
Bunlar büyüyecek.
Çok azıcık bir şekli bozuldu ama olsun. Arkadaşlar Part 2'ye gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kanalımızı takipte kalın.
Evet.